Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizgan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve segam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, Bedir Savaşı bitmiş, Mekkeli müşrikler mağlup olmuş, ulularını kaybetmişler. Gençler o Ebu Süfyan'ın kurtarmış olduğu kervana talip olmuşlar. Bu kervanın gelirini bize verirsen eğer biz ola ki Muhammed'e karşı o büyüklerimizin öcünü alırız demişler, ikna etmişler. Rabbi Zülcelal de innellezîne keferû yunfikûne emvâlehum, onlar mallarını infak ettiler diyerek bize bu olayı haber etti. Sonra onlar ne oldu? Liyemîzallâhul habîse minet-tayyib. Bütün bunların hepsi mundarı temizden ayırt etmek için, iyi ile kötüyü ayırt etmek için bir imtihan vesilesiydi. Bu infak edenler ne olacak? Ve yec'alel habîse ba'dahu ala ba'din. Üst üstüne bindirilecek. O mundarlar, pislikler daha önce bindirildi. Bedir Savaşı'nda pislik torbası gibi o kör kuyuya atıldılar mı? Evet, atıldılar. Rabbi Zülcelal'de onlar habise ba'dahu ala ba'd. Bazısı bazısının üzerine bindirilecek. Feyerkümehu cemiyan, hepsi yığılacak. Sonra feyec'alehu fi cehennem, cehenneme atılacak. Bakarsınız işportacılar vardır. Seyyar satıcılar vardır. Seyyar satıcının tezgahında ya da firmaların ortada bir indirim sepeti vardır. O indirim sepetinde işportacıda öyle böyle çok özel ürünleri bulmanız çok istisnadır. Binde birdir. Oraya konulan ya defolu bir üründür Ya defolu üründür, ya çakma üründür, ya da satılmayan bir bedendir. Bedendir. Bunlar takım olarak gelir. Ayakkabı takım olarak gelir. Ayakkabının e, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört gider. Aldığı zaman adam hepsini almak zorundadır. Ama kaç tane erkek otuz dokuz numara ayakkabı giyer? Hadi biraz sporda olunca çocuk falan giyebilir. Ama ben tutup da böyle çok renkli bir ayakkabı giyebilir miyim otuz dokuz numara olsa? Giyemem. O ne olacak? Satılmadığından dolayı değersizdir, sepete düşer. Değersizdir, işportacıya düşer. Onlar da harman gibi tekini bulursun, öbür eşini ararsın, filan edersin, feşmeken edersin. İşte kafirler o işporta tezgahında e, para etmeyen değersiz ürün gibi, değersiz ürün gibi, torba gibi, pislik torbası gibi atılacaklardır. Onlar hepsi feyec'alehu fi cehennem, cehenneme konulacaklar. Ulaike humul hasirun. Onlar hüsrana uğrayacaklar. Onlar kaybedenlerden olacaklar. Şimdi Rabbi Zülcelal onların kaybedeceğini haber etti. Bak kaybedeceksiniz. Bunu bilin. Allah kaybedeceksiniz diyorsa bitti o. Artık onun üzerine laf söyleyecek hiç kimse çıkamaz. Acaba ya kaybedeceksiniz dedi ama peki tutmayabilir mi abi ya? Ya bir hocamız, bir profesör, tefsirle ilgilenen bir profesörümüz Allah benim kiminle evleneceğimi bilmez diyor ya. Allah Allah. Velillahi gaybüs semavati vel arz. Semanın ve arzın bütün gayb bilgisi Allah'tadır derken onun kiminle evleneceğini Rabbi Zülcelal bilmezmiş. Bilmez mi ya Rabbi Zülcelal? Yaratan o, yaşatan o, kıyamete kadar bütün bilgilerin muhafaza edildiği bilginin kaynağı bizatihi Allah'ın kendisi. Öyleyse o diyor ki bak mahvolacaksınız, pislik torbası gibi olacaksınız. Ancak, ancak kul de ki, kime diyor? Peygamber Efendimiz'e diyor. Kime diyor? Bize söylüyor. Yani uyarıcılara, ikaz edicilere söylüyor. De ki lillezine keferu, bu kafirlere, bu inkar edenlere, bu Allah'la savaşanlara, bu peygamberle savaşanlara, bu inadına namaz kılmayanlara, bu inadına kumar oynayanlara, bu inadına faizsiz bir ekonomi olmaz diyenlere söyle onlara.
İnat ettiklerinden dolayı söyle onlara. İyentehu, eğer vazgeçerlerse, eğer yaptıkları hatadan dönerlerse, eğer peygambere düşmanlığı bırakırlarsa, eğer Allah'a düşmanlığı bırakırlarsa, eğer iman etmek isteyenlerin önüne geçmeyi bırakırlarsa, eğer faiz illetinden kurtulurlarsa, eğer kumar illetinden kurtulurlarsa yuğfer lehum, kesinlikle onları bağışlar diyor. Allah onları bağışlar. Bir kimse diyor ki ben ömrüm fuhuşla geçti. Ben ömrüm bedenimi satarak kazandım. Ben ömrümü bedenimi satarak kazandım. Allah şimdi beni de affeder mi? Evet. Ne kadar büyük günah işlemiş olursan ol, Allah seni de affeder. Ya ben kumar oynadım. Ben ocaklar söndürdüm. Ben ocakların e, tüten dumanını mahvettim. Karı kocayı birbirine düşürdüm. Babayla oğlu birbirine düşürdüm. Aman, aman, aman dikkat edin. Artık bugün kumar o kadar kolaylaştı. O kadar yakınlarımıza kadar geldi ki. Ya ne zaman oynamış diyorum. Hocam yatarken oynamış diyor. Yatarken yatağın içerisinde oynamış. beş yüz bin lira kaybetmiş ya. Öyle bir acayip bir şey ki bir de hastalıktır bu. Bakın bu sanal kumar bir hastalıktır. İllettir. Bir marazdır. Tedavi edilmesi gerekir. Ya eşek kadar adam düşünemez mi hocam? Düşünemiyor. Düşünemiyor. Birisi diyor ki hocam birisi emanet para bıraktı. Sabah, akşam ya onun dükkanı kapanmış. Şunu size bırakayım sabah alırım dedi. Benim kasa yok dedi. Gece diyor o parayı kumarda oynamış diyor. Bir insan, bir insan komşuluğu bilen, emaneti bilen bir insan böyle bir hata yapabilir mi? Yapar. Çünkü hasta. Şimdi sen hastaneye gittiğin zaman bir hastadan her türlü tepki beklersin. Her türlü tepki beklersin. Ben daha önce bir hastane hayatım var. Adam ameliyat olmuş, kalp ameliyatı, annesi, babası, her kimse hocam bir göster, hocam bir göster. Şöyle ya iki dakika bir görüver bakalım. Annesi, babası o anda lanetler okuyor. Beni buraya niye getirdiniz? Niye ameliyat ettirdiniz? Sebep ne biliyor musunuz? O kalp ameliyatından çıktıktan sonra hastaya su verilmez. Sıhhati açısından. Susuzluktan yanar, kavrulur. Ama oradaki hemşireler tecrübelidir. Vermezler. Onun için de ziyaretçi sokulmaz. Çünkü oğul babasını kıramaz, hakkını helal etmez, bilmem ne yapmaz falan diye acır verir, hastaya zarar vereceğini düşünemez o.
O anda o annesinden babasından duyduğu şeyleri, bedduaları anlatamam. Ama o anda beyin gidik. Ameliyattan yeni çıkmış, ne dediğini bildiği yok. O zaten çok büyük bir ameliyata girmiş, ölümden dönmüş falan. Hoş görürsün. Yarın canlanır, ayağa kalkar, taburcu olur. Anlatırsan, ya abi böyle böyle dedin, hiç aklında bile yoktur. İşte aynen onun o anda dediklerini bilmediği gibi bu sanal kumar oynayanlar da ne yaptıklarını bilmiyorlar. Mutlaka bir şekilde tedavi olmaları lazım. Bir şekilde. Yani onun tedavi modeli hangisi ise onu araştırıp bulun. Ha şöyle mi tedavi ettirin, böyle mi? Tabii ki bildiğim tedavi modelleri var ama onu burada şimdi söyleyecek, onu anlatacak değilim. Ama mutlaka arayın, yollarını bulun, tedavi ettirin. Evet, ondan vazgeçmez diyoruz bakın. Rabbi Zülcelal vazgeçerlerse, o kumardan vazgeçerse. Adam, bir arkadaşım vardı, vefat etti, vurdular. Allah rahmet eylesin mi, eylemesin mi bilemiyorum ne diyeceğimi. Çok uğraştım. Diyordu ki saat dört oldu mu damarlarım karıncalanır. Vücudum alkol ister. Alkol, alkol, alkol. Bakın normal bir insan değil. O anda normal insan olma vasfını kaybediyor o. Allah muhafaza eylesin. Bu tür insanları mutlaka bir şekilde tedavi ettirmek lazım. Bunlar da in yentehu vazgeçerlerse yuğfer lehum. Allah onları bağışlar. Ya Rabbi Zülcelal kimleri bağışlamadı ki? Kabe'nin örtüsüne sarınsalar bile şunlar şunlar öldürüleceklerdir diye sayılan altı erkek, dört bayan vardı. Üç tanesi şimdi yanlış hatırlayabilirim cariyeydi. Yardım cariyeler, bir tanesi hür kadın, Allahu alem. O hür kadın Hint'ti. Bakın Kabe'nin örtüsüne bile sarınsa affedilmeyecek, orada kellesi uçurulacaktı. Ancak Hint asil bir kadın, uyanık bir kadın, uyanık bir kadın yüzünü gözünü kapattı, geldi, kelime-i şehadet getirdi. Ondan sonra yüzünü açtı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günahların bahsedince, bahsedince ben de mi? Allah beni de affeder mi? Allah seni de affeder. Ne kadar günah işlersen işte. Rabbi Zülcelal o kapıyı kapatmıyor. Bu büyük bir müjde. Bu büyük bir müjde. Bu büyük müjdeyi bazı alimlerimiz kul hakkı müstesnadır diyerek istisna tutmaya çalışmışlar. Ancak bir müjdenin büyüklüğü etkisi kadardır.
Etkisi kadardır. Rabbi Zülcelal ne var ne yok, makat selef, geçmişte ne işlediyseniz hepsini affedeceğim dediğinden dolayı alimlerimizin çoğu diyor ki yok. Rabbi Zülcelal bütün günahları affedecek. Bütün günahları. Bakın Furkan suresinde Rabbi Zülcelal İlla men tâbe, kim tevbe ederse ve amene, iman ederse ve amile amelen saliha. Bir de salih amel işlerse. Bakın burada e, in yentehu, vazgeçerlerseyi böyle diğer ayetlerle altını doldurmak lazım. Yani tamam ya, Müslümanlarla va- savaşmaktan vazgeçtik peki. Hadi Allah da affetsin bizi. Öyle değil. Ya tamam tamam hadi. Bundan sonra kumar oynamayacağım. Allah beni affetsin. Değil. E, tamam ya. Bundan sonra zina etmeyeceğim. Allah e, in yentehu, vazgeçerlerse vazgeçtim. Affetsin değil. İlla men tabe. Dön, tevbe dönmek demek. Kim dönerse döndün, vazgeçtin, bıraktın, sonra ve amene, iman ettin. Ve amile amelen salih. Bir de salih amelle destekledin. Vazgeçmek yetmez. Eğer vazgeçtiğin şeyin yerine bir salih amel, bir güzellik koymazsan şeytan orayı kesinlikle doldurur. Boş bırakmaz. Kainat boşluk kabul etmez. Kainat hiçbir zaman ya bu da böyle olsunu kabul etmez. Ya hakla dolacaktır ya batılla dolacaktır. Ondan dolayı ve amile amelen saliha. Eğer zinayı bıraktıysan bir salih amel işle. Evlenmenin yollarına bak. Eğer, eğer sen kumarı bıraktıysan mutlaka o kumarın oynadığın yerine bir sohbete dahil ol. O kumarbaz arkadaşlarını bıraktın, bir sohbet ehli arkadaşların olsun. Eğer bir sohbete dahil olmazsan o kumarbazlar sendeki boşluğu değerlendirir, yine seni çalar. Peki ondan sonra ne olur? Vazgeçtin, iman ettin, salih amelle destekledin. فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ hasenat. Allah senin bütün günahlarını hasenata tebdil eder. Şöyle örnek verelim. Bu benim amel defterim. altı yüz sayfalık bir amel defteri. Bir sayfam var. Bir yetimi sevindirmişim, filan etmişim, feşmek etmişim. altı yüz beş sayfa günahlarla dolu, hatalarla dolu. Bu benim amel defterim. İşte Rabbi Zülcelal diyor ki sen tevbe ettin mi? İman ettin mi? Salih amelle hayatını destekledin mi? O zaman ben bu altı yüz sayfayı soldan alıp sağ tarafa koyacağım. Senin bütün günahların affolacak, bütün günahların hasenat olarak Hasenat olarak, güzel amel olarak salih amel tarafından kaydedilecek. Böyle büyük bir müjde. Böyle büyük bir müjde. Öyle olunca da kul hakları. E hocam o zaman bir adamın alacağı var, ne olacak? Onlar boşa mı gidecek? Yani birisi tevbe etti diye diğer bütün hakları silinecek mi? Ya kardeşim, Allah'ın işlerine karışmayı ne çok severiz ya. Allah seni affedecek de senin kul haklarını, ya siz de bunu idare edin bakalım, ben bunu affettim mi diyecek. Yok. Onlar da gönül alacak ya. Onlara milyonlarca sevap verse kimin amelinden bir şey eksilir ki? Ne konuşursun ya? Sen sadece tevbe etmeye bak. Sen salih amel işlemeye bak. Sen hayatına bir çeki düzen vermeye bak. Gerisini düşünme ya. Gerisini düşünme. Gerisine karışma, karıştırma. Öyle Allah onları affeder mi? Allah bunları affeder mi değil. İn yentehu, vazgeçerseniz yuğfer lehum ma kad selef. Allah geçmişte ne kadar günahınız varsa hepsini tertemiz yapar, hepsini siler. Niye? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ettaibu minez-zenbi kemellâ zembele. Tevbeden günah işlememiş gibidir diyor. Tevbe ettin mi? Evet. Geçmişte işlediğin günahların hepsi silinir. Daha önce hatırlattım, anlattım ama bir daha anlatayım. Çünkü konuyla alakalı. Bir kardeşim, çok sevdiğim, samimi olduğum bir arkadaşım gençlikte hataları var. Ama şimdi öyle güzel bir öğretmen oldu ki. Öyle güzel bir öğretmen oldu. Okuluna gittim, seminer verdim. Lise talebeleri, kızlar, oğlanlar hocanın etrafında pır pır dönüyorlar. O da onlara nasihat ediyor. Bakın kızlar, sakın erkek arkadaş yapmayın. E, oğlanlar sakın kız arkadaş tutmayın. Sakın ha, biz genciz bir şey olmaz deyip ele tutmaya kalkmayın, filan etmeye kalkmayın. Bunlar hepsi zinaya giden yollardır. Dönüşü zor yollardır filan. Böyle anlatmış anlatmış. Demişler ki hocam sen hiç gençlik yaşamadın mı demişler ya. Sanki bana hiç genç olmamışsın. Senin başına bu işler gelmemiş gibi böyle bize nasihat ediyorsun filan. Samimiyete binaen demişler. Bir şey demedim diyor. Şimdi ben ne diyeceğim dedi ya. Yapmadım desem yalan. Yaptım desem bu saatten sonra onlara aman ha deyince hocam kendin de yapmışsın ne olacak sanki diye verecekler. Ya bana bak dedim. Ettaibu minezzenbi kemellâ zembele diyor Peygamberimiz. Günahından tevbe eden onu yapmamış gibidir. Sen tevbe etmedin mi? Ettim. E o zaman tertemizsin, ne konuşuyorsun ya? Ne konuşuyorsun? Aman ha aman. Eski günahlarınızı hatırlama anlamında, hatırlatma anlamında, yad etme anlamında tekrar etmeyin, zikretmeyin. Unutun, silin. Hazreti Ömer Efendimizin ifadesi diyor ki beynim bir sünger olsaydı da şöyle çıkartıp sıkı verseydim ya. Eskiden bir şey kalmasaydı benim beynimde. Hepsi silinse yok olsa gitseydi diyor.
Yok olsun gitsin. Beyninizde eskiye dair kalmış ne varsa silin, yok edin. Onları hiçbir şekilde hatırlamayın. Her hatırlamanız o yazının üzerinden gitmek, üzerinden gitmek, silinmek üzere olan yazıyı tekrar canlandırmak demektir. Aman ha! İyyentehu, vazgeçerseniz, namazsızdan vazgeçerseniz, gıybetten vazgeçerseniz, hak yemekten vazgeçerseniz, milletin karısı kız hakkında konuşmaktan vazgeçerseniz, o zaman Allah mâkad selef, geçmişte ne var ne yok hepsini yuğfer lehum, bağışlayacak. Ne var ne yok. Şeytan aleyhillâne insanı ümitsizliğe sevk eder. Oh, yılanı yedin, çıyanı yedin, şimdi tevbe ettim diye at kapağı camiye, hiçbir şey yokmuş gibi davran. Oh ne ala memleket. Sana ne ya? Sana ne, Allah mısın sen? Rabbi Zülcelal o haldeyken canını almamış. İmkan vermiş, bak bu ayet-i kerimede Mekkeli müşriklere imkan veriyor. Mekkeli müşriklere İslam'ın kökünü kazımak için malını, mülkünü sarf edenlere Allah imkan veriyorken sen zinaya bulaşmış bir kardeşime sen aha filan deyip de niye alay alıyorsun? Niye tevbe kapısını kapatıyorsun? Tevbe kapısını kapatma. Tevbe kapısı sekerat-ı mevt haline kadar, yani son nefes gelinceye kadar, o ölüm anı gelinceye kadar açıktır, kapanmaz. Rabbi Zülcelal bir kimseye o fırsatı vermişse ona lütufta bulunmuştur. Lütufta bulunmuştur. Eğer lütufta bulunmamış olsaydı o günahı işlerken, o zinaya devam ederken, o zinalı bir hayat içerisindeyken, o namazsız bir hayat içerisindeyken, o kumarbaz bir ekibin içerisindeyken ölür giderdi. Ölüp gitmemiş. Rabbim lütufta bulunmuş. Ondan dolayı sakın ha kimsenin tevbe kapısını e, kapatma yoluna gitmeyin. Ve in yaudu, yok, gavurluğa devam ederse, düşmanlığa devam ederse, isyana, ısrarla devam ederse fakat medat sünnetül evvelin, kendilerinden öncekilerin sünneti yerini bulur. Ne demek o? Kendinden önceki en yakınları Bedir'e gidip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kökünü kazımaya çalışanların sonu ne oldu? Pislik çukuru gibi, pislik torbası gibi kuyuya atılmak oldu. Ebrehe Kabe yıkmaya geldi. Sonu ne oldu? Kendini kurtaramadı. Firavun'un sonu ne oldu? Ebrehe'nin sonu ne oldu? Lut Aleyhisselam'ın kavminin sonu ne oldu? Nuh Aleyhisselam'ın oğlunun sonu ne oldu? Bütün bunların hepsi ne? İlahi bir sünnettir. Rabbi Zülcelal'in sünnetullahıdır. İsyan eden, inat eden, devam eden, o hal üzere ölenlerin gideceği yer azaptır. Rabbim muhafaza eylesin.
Rabbi Zülcelal, estağfurullah, elhamdülillah. Rabbi Zülcelal bizleri, çoluk çocuğumuzu, kardeşlerimizi tevbeden dönen, pişman olan, imanını sağlamlaştıran, salih amelle imanını kemale erdiren kullardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.